Kartal'dayız. Bugünkü sorumuz olası Cumhurbaşkanlık adayında Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu aday olsa kimi desteklersiniz diye Kartal'da vatandaşlara soruyoruz. İyi seyirler. Abim merhaba. Merhaba. Abim yarın Cumhurbaşkanı seçimi olsa Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu aday olsa kimi tercih edersiniz?
Ben Ekrem İmamoğlu'nu tercih ederim.
İmamoğlu?
Şimdi Cumhuriyet var biliyorsunuz. Cumhuriyetimizin kuruluş ve kurtuluş felsefesine sahip çıkacak insan. Ha, Hakan Fidan da belki cumhuriyetçidir ama ben e, ter, İmamoğlu tercih ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Abim olası bir Cumhurbaşkanlık adayı olsa Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu aday olsa kimi tercih edersiniz?
Hakan Fidan.
Neden abi?
Ekrem İmamoğlu ne yapmış?
Ya Hakan Fidan benim, Hakan Fidan benim vatandaş şeyimdir.
Hep yalan.
Memleketimdir, komşumuzun oğludur ondan dolayı.
Ondan dolayı.
Evet.
Olmasaydı vermez miydiniz?
Yok.
Hakan Fidan'a tabii.
Teşekkür ederim.
Zaten biz Hakan Fidan'ı seviyoruz, komşumuzun oğludur.
Yo, yo, şey, Ekrem İmamoğlu İstanbul'da ne yaptı?
Yapmadım abi.
Hani Leylaklar hepsi kalktı.
Hep yalan. Hep yalan.
Biz burada yaşıyoruz. Evet. Kimi kim anlatıyorsun?
Bak biz gelenden beri biz e, şeydeydik, memleketteydik, gelmiş elli lira abone e, su parası yazmış. Hakkı olmayan parayı.
Kullanmadığımız bir şey. Kardeş, Allah herkesin işini gücünü emeline göre rast getirsin.
elli lira.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ablam merhaba. Bir soru soralım. Ablam yarın Cumhurbaşkanı seçimi olsa Ekrem İmamoğlu, Hakan Fidan aday olsa kimi tercih ederiz?
Hakan Fidan.
Neden?
Aslan gibi aslan. Ötesi yok yani.
İmamoğlu da aslan.
Hayır. O kuyruğunu kaptırmış itlere.
Teşekkür ederiz. Yarın Cumhurbaşkanı seçimi olsa Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu aday gösterse vatandaş kimi tercih eder?
Ekrem İmamoğlu derim. Benim görüşüm kendime göre Ekrem İmamoğlu derim.
Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlıkta aday olsa kimi tercih ederiz?
İmamoğlu, İmamoğlu bu sefer he?
Neden?
Öbür geldi bizim anamızı ağlattı zaten. Ben emekliyim.
Evet.
Nasıl geçineceğim? Benim anamı ağlat. Bir de ona oy mu veririm yani? Şimdiye kadar verdim. Yeter, bitti.
Artık İmamoğlu.
Tabii.
Teşekkür ederim. Sağ ol abim. Abim merhabalar. Abim olası bir Cumhurbaşkanlık seçimi olsa Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu aday olsa kimi tercih ederiz?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Öyle görüşüm öyle.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abim merhaba. Abim yarın Cumhurbaşkanı seçimi olsa Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu aday olsa kimi tercih ederiz?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
E, seviyoruz adamı.
Sevdiğimiz için mi abi?
E yani.
İcraatları falan nasıl abi?
Ya icraatlara pek memnun olmuyoruz aslında. Ben taksiciyim.
Evet.
Eksikleri var ama seviyoruz.
Sağ ol abi. Yarın bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu aday gösterilse kimi tercih ederiz?
İmamoğlu.
Neden abi?
Sosyal medyada ben onu tercih ediyorum. Çalışkan biri. Ee, Yani görüş farklılığı çok farklı yani.
O yüzden.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür
Sağ olun. İyi günler. Abim yarın bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu aday gösterse kimi tercih ederiz?
Vallahi büyük ihtimalle Ekrem İmamoğlu derim.
Erken.
Erken. He?
Neden?
Ya nedeni, nedeni şu, şimdi bele, Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmış. Az buçuk da tanıyoruz. Mehmet Fidan'ın ne olduğunu da bilmiyoruz. Nedir? Hakan Fidan ne demek olduğunu bilmiyoruz yani.
Peki İstanbul'u kazanır mı İmamoğlu?
Vallahi bilemem. İnsanlar şeyin başına gittiği zaman doksan derece dönüyor. Şimdi biz evet diyoruz ama sandık başına geldi mi kimse oy vermiyor. Kemal Kılıçdaroğlu da onun için de dediler kazanır falan filan oy falan filan, sandık başına geldi kimse vermedi.
Teşekkür.
Bunlar oyun.
Sağ ol abi.
Rica ederim.
Türkiye aldılar.
Sağ olun. Hanımefendi merhabalar. Ablacığım yarın Cumhurbaşkanı seçimi olsa Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu aday gösterirse kimi tercih edersiniz?
İmamoğlu'nu tercih ederim.
İmamoğlu?
Ee, yaptığı her şeyi çok beğeniyorum. Takdir ediyorum. Tabii.
Vatandaşlar yazıyor, diyor ki ne yaptı İmamoğlu?
Yapma, her şeyi yapıyor ama maalesef paylaşıyor canlı yayınlarda. Ee, demek ki görmüyorlar.
Neden görmüyorlar abi?
Görmek istemiyorlar.
O yüzden.
O yüzden.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Cum yarın bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu aday gösterirse kimi tercih edersiniz?
Tabii ki İmamoğlu.
İmamoğlu.
Nedeni var mıdır?
Nedeni çalışma. Yani faaliyetleri, çalışması, verdiği hizmetler. Ama şimdiki başkanımız veya gelenler o hizmeti göremiyoruz maalesef. Yok, vardı.
Hangisinden
Yani o gelenler e, nasıl diyeyim?
Hadi televizyonu çıkaracaklar.
Ya evet.
Peki, Kılıçdaroğlu gitti, Özgür Özel geldi. Ne olur sizce?
Özgür Özel geldi, bir deneyeceğiz bakalım. Herhalde hakkımızda güzel, iyisi olacak İnşallah. Güveniyoruz. Temiz bir insana benziyor. Ama yaptığı icraatları görünce karar verebileceğiz. Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Yarın bir Cumhurbaşkanlık seçimi olsa Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu aday olsa kimi tercih eder?
Ekrem İmamoğlu. Değişim olması lazım ya. AK Parti değil yani.
O yüzden. Tamam. Teşekkür ederim. Yarın bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu aday gösterse kimi tercih edersiniz?
İmamoğlu.
Neden?
Daha dürüst, yeni bir yüze gerek.
O yüzden.
Evet.
Nasıl, İstanbul'dan memnun muyuz abi?
İstanbul yani şu anda göz, gözle görünen bir şey yok.
Evet.
Hiçbir şey yok.
Abim yarın bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu aday olsa kimi tercih eder?
Ekrem İmamoğlu.
Nedeni var mı?
Siyasi görüşlerimi temsil ediyor.
Bu yüzden.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Ablacığım Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlıkta aday olsa kimi tercih edersiniz?
Ekrem İmamoğlu.
Nedeni var mıdır?
Ee, İstanbul'a daha iyi çözümler buluyor. Ona daha çok güveniyorum. Bu yüzden.
O yüzden. Cumhurbaşkanı adayı olarak görmek ister misiniz?
İsterim.
Teşekkür ederim. Abim çok kısa bir soru soralım. Buyurun. Abi merhaba.
Merhabalar.
Abim yarın bir Cumhurbaşkanlık seçimi olsa Hakan Fidan'la Özgür şey Ekrem İmamoğlu aday olsa kimi tercih eder?
Yani Hakan Fidan tercih ederim.
Neden abi?
E abi geçmişi sağlam, deneyimli, tecrübeli. Ben tercih ederim şahsen. Ticaret adamıyım, o yüzden tercih ederim.
Sağ ol abi.
Adam ticarete açık.
Güveniyoruz.
Güveniyorum.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Ablacığım, yarın bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu aday gösterse kimi tercih edersiniz?
Ekrem İmamoğlu.
Neden abla?
Beğendik. Gençtir. Önümüzü açar belki. Kendi önünü açar, sizin önünüzü açar.
O yüzden.
Şimdi hangi televizyonda çekiyorsunuz?
YouTube kanalıyız.
YouTube.
Evet.
Ha.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür
Hanımefendinin vermiş olduğu oyla anketimiz Kartal'da sona ermiştir. Teşekkürler.